Evet arkadaşlar, Efsane Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Fall Men oynuyoruz. Biliyorsunuz isim olarak uydurduk. Böyle karakterimiz var, göstereyim size. Hatırlarsanız öncekinde Muhammed'le oynamıştık. Muhammed kazanmıştı. Bu seferse ben kazanacağım hadi. Bu sefer yanımda Muhammed yok, ben tek oynuyorum. İlk başta yarış çıkıyor, bilenler vardır. Ha, tamam. Tamam. Parkurlar kolay. Parkurları kolayca geçiyoruz. Tamam. Burayı da geçtik. Yani şu burası zor işte. Aa, ne? Nasıl olur? Tekrar deneyelim. Aa lan nasıl olur ya? Aç, lan. Tamam, o geçsin. At. Tamam. Girdik. Tamam. Kötü oyuncular gitti. Sırada ne çıkacak? Ah. Engel karşımıza çıktı bu sefer. Ha, engelle bak bu kolay yaparım. Aa, iki kişi çoktan gitmiş. Aa, üç. Yavaş yavaş kişiler gidiyor. Ha, bu zıplamalı, dikkatli olmalıyım, bu zıplamalı. Tamam, burası kimse buraya gelmesin. Aa, herkes geldi. Ben bu da zıplamalı. Ben zıplamıyor zıplamıyor, zıplasana. Heh, yaptım. Kazandım mı kazandım. Oh yeah. Aşağı düşerek kazanıyoruz. Tamam, üçüncüdeyiz, inşallah kazanırım ben de bir. Futbol çıkacak, %100 eminim. Arkadaşlar %100 eminim, kesinlikle futbol çıkıyor. Ne dedim? Ben kaleye geçeyim. Biz kırmızıyız, güzel. Ben kalede olacağım. Ben kaleye koruyorum. Ha, tamam, ben kaledeyim. Lan lan nara hemen top geldi. Ha, götürdüm topu. Tamam.
Tamam. Onlar şimdi siz de gidin birazcık gol atın. Biz kalecilik yapıyoruz. Siz de birazcık gidin gol atın. Aferin. Bir, bak onu da at, onu da at. Onu da at, aferin. Vallahi adamlar şimdiden iki tane gol attı. Hem daha süre var. Ay, kamera. Şimdi şuradan vur. Oo, uzaya gitti top. Ben bir top daha yaklaşıyor. Oğlum hadi ya bir. Hadi biraz daha şut daha atın. Biraz daha şut atın. Aa, bir gol daha attılar. Tamam, bir gol daha attı. Şuradan da bir vur. Aa, kale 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 kaleye boş bıraktım. Tamam. Aa bak kalede at onu, 4 oldu, tamam 4-0 hala iyi gidiyoruz. 4-0 finale geliyorum ben. Finali iyi yaparım ben. Hah dur, top geliyor, top yaklaşıyor. Top yaklaşıyor. Lan top uzay öyle bir uzaydı ki hiç göremiyorum topu. Hah, şuradan şut. Aa, topa şut vurulamadı. Zaten kocaman topa kolayca şut mu vurulur? Ha. Ya lan. Kale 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 kaleye boş bıraktım ya. Lan lan. Neyse en azından 4-1 öndeyiz. Kale bak, kaleyi boş bırakmayayım. Maşallah bu maviler de turu geçti. Finaldeyim galiba, evet. Finaldeyim. Finalde kazanacak mıyım? Ben finalde çok iyiyim yani, finali kazanırım. Evet, finali kazanırız. Final gelecek. Aa, dondu yine. Neyse birazdan açılır, biz bekleyelim. O donması çok önemli bir şey değil. Birazdan açılır. Bekleyeceğiz. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Heh, sonunda geldi. Tamam bak, final bu işte. Bunu da kazanırsak ben de maçı kazanıyorum artık. Böyle gideceğiz. Herkes de aşağı düşüyor, ne güzel. Bir tek ben varım galiba. Heh. Bir de şu arkadaş var. Herkes aşağı düştü. Bir tek ben kaldım. Aa, bir kat, ben de bir kat aşağı düştüm. Sürekli zıplamam yüzünden.
Ama kazandım mı? Ne ara? Hemen de kazandım. Kazanan ben de kazandım. Evet, ben de kazandım. Tamam. Ben de kazandım. Ben de şöyle kameramı döndüreyim. Neyse. Bundan sonrasında kamerayı kapatarak söyleyeceğim. Hazır mısınız? Kapatıyorum. Kapattım. Heh, kameramı kapattım arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Çok güzeldi. Muhammed kazandı bu oyunu. Ben de kazandım. Hayır, bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizler sevdiğimizi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Durdular.